Kanalımıza abone olun. Like atın.
Herkese merhaba arkadaşlar. Aklımda Ne Var kanalına
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar videomuzun ikinci bölümünde alışverişe çıkıyoruz hep beraber. Güzel şeyler alacağız balkonumuza. Hep beraber videomuza başlayalım. Mağazamıza geldik. Bakalım burada neler var. İstediğimiz şeyler acaba var mı? Yani burada mağaza mağaza gezmek zorundayız. Çünkü karantinadan dolayı istediğimiz mağazalar kapalı olduğu için yani böyle mağazalara da gelmemiz lazım yani. Hadi bakalım ne var.
Hava da çok sıcak.
Gül bak. İstediğin sandık burada var.
Evet, çok hoş. Tam istediğim gibi.
Patateslerimizi, soğanlarımızı.
İçeri patates, soğan.
Aynen.
Yani lazım olan şeyleri koy.
Bunu alalım. Bu işe yarar, işimize yarar. Yani bununla şey edelim, ekelim.
Evet, bence de.
Domateslerimizi.
Bunlar ne işe yarıyor?
Gül bak. Saksılar burada.
Evet. Hadi bunlardan seçelim. Renk seçelim. Rengarenk yapalım mı?
Olur.
Yeşil alalım.
Yeşil çok güzel.
Alın.
O zaman hepsinde ikişer tane alalım.
İkişer tane.
Olur. İkişer tane. Zaten bunlara çiçek falan ekilecek hep. Bu saksılara.
Bunlar çiçek için, evet.
Aynen. Domates, salatalık için başka saksı.
Başka burada da
Tabaklar.
Tabaklarını al aynen.
Burada var.
gel biraz renklere gidelim.
Bak bunlar farklı model. Bunlar.
Farklı alalım.
Bak şunlar.
Güzel.
Güzelmiş. Al bunlardan iki tane. Bunlar nasıl?
Güzel.
Bence de güzel.
Yeşil al. İki tane yeşil, iki pembeye al.
Küçük mü büyük mü tabak?
Evet arkadaşlar, biz bunları seçtik. Mavilerin hepsine siyah, siyahlara siyah, yeşile yeşil ve pembelere de yeşil tabak aldık ve bunları aldık.
Evet. Çiçek saksılarımız hazır. Haydi.
Evet arkadaşlar, burada saksılara giren böyle süsler bulduk.
Flamingo.
Ve de
Güzel oldu. Evet.
sandık aldık.
Ne aldık Ercan?
Sandığımızı aldık arkadaşlar. Sandık. Bunun içine öyle şeyler gizleyeceğim. Aç.
Aç mısın? Hadi in o zaman bir an önce bir şeyler yiyelim.
Arkadaşlar şimdi Obi'ye geldik ve çiçek seçeceğiz.
Evet.
Gel aynı.
Ben buldum.
Ne buldun?
İsmi neydi bu çiçeğin? Çok güzeldi.
Mor menekşe miydi? Nasıldı bu? Atıyorum. <laughs> Ya tutarsa.
Koy kızım, koy koy.
Ah!
Vah, bu iyi.
Bahçemiz çok güzel kokacak.
Terasımız o bir kere.
Evet.
<laughs> Ama biz onu bahçeye çevireceğiz.
Ay bak.
Aynen. Yavaş yavaş şeyleri, taşları da atacağız. Toprak döşeyeceğiz sonra.
Balkon.
Haydi. Tamam. Şuradan, şuradan.
Rengarenk. Çok güzel koktu.
İyi.
O da güzel.
Turuncudan hiç almamıştık zaten.
Tamam, bunları alalım.
Tamam alalım.
Bunu da al.
Gübremizi alalım. Aa evet bak.
Hem çiçek hem de sebze.
Bu her şey aynı. Hem sebze hem meyve hem de çiçek. Bu ihtiyacımız var. Gelirse uygun da bu olur. Bir tane bundan alalım. Yok, biz bunu alalım.
Çiçek mi?
Go. Go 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 go.
Şimdi ödemeye gidiyoruz.
Bugünkü
Çiçek alın.
videomuz, çiçek alışverişimiz bitti arkadaşlar. Yarın devam edeceğiz meyve sebze ile. Hani bugünlük bu kadar. Bitirdik mi? Yok, tabii ki de bitirmedik. İlavelerimiz falan olacak tabii ki de. Ama bugünlük yeterli. Zaten akşam oldu, acıktık. Yarın devam edeceğiz. Bye.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Aklımda Ne Var kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün alışverişimizin ikinci bölümünü çekiyoruz.
Evet arkadaşlar, bugün sebze ve meyve bölümümüz var. Bugün onları satın alacağız. Dün çiçeklerimizi aldık bildiğiniz kadarıyla. Saksılarımızı aldık. Bugün domates, salatalık, sebze meyve işte ya. Onları alacağız. Büyük saksılar alacağız ve bunlar hep beraber dikeceğiz. Haydi içeri. Arkadaşlar şunlara domatesimizi falan bir göstereyim zaten. Hani bakın.
Salatalık, yeşillik.
Tüm sebzelerimiz bunda yetişebiliyormuş. Yani biz bundan alacağız arkadaşlar. Bundan alacağız. Nasıl alacağız?
Bir tane al.
Bir turuncu biber, tamam.
Ben iyi miyim ama?
Sarı.
Bir sarı al.
Sarı, turuncu,
Bir kırmızı al.
Evet.
yeşil.
Ha, içme.
Yeşilden al.
Kırmızı yok mu? Al.
İyi içme.
Oğlum kırmızı da var.
Bir soğan al.
Burada var çok fazla.
Soğan bir. Nane mi alalım?
Nane güzel.
Hı. Başka?
Marul var. Marul alalım mı?
Tamam.
Tamam, bu güzel.
Bir
Bir de böyle yeşil alayım.
obi ibo.
Hı.
Obi ibo.
Tamam.
Evet arkadaşlar. Şimdi bir seçim yapacağız. Hani koltuk seçimi. Evet, koltuk seçimi teras için. Hadi gidelim.
Tamam.
Hani biz bunu beğendik.
Bu çok güzel ama teras için asla.
Bunu beğendik ama terasımıza büyük olduğu için alamayacağız. Evet.
Bunu mu beğendin? E de bu sade kanepe.
Sadece kanepe. Bu nasıl?
Bu da güzel.
Bu iyi ama yaslanmak için şeyleri yok, sandalyeleri.
Bu da güzel.
Bak bu güzel.
Biz sandalyeli.
Bak bak şuna bak.
Bu da iyi.
Bence de bu çok iyi.
Rahat bence.
Rahat.
Ya burada iki kişi tek. Orada tabir sandalyesi var, masası falan iyi. Fiyatı bayağı uygun.
Bir kanepe, iki sandalye, masası süper.
Bence terasa da uyar. Güzel bence.
Bunu alalım mı?
Evet, bunu seçtik.
Ne diyor?
Alıyorum.
Siyah bir de kahverengileri var sadece diyor.
Siyah.
Evet, bence de siyah.
Siyah olsun. Tamam.
Hadi o zaman.
O zaman bunu...
Bak ne çabuk seçim yaptık.
Aha. Aferin ya, ilk defa. İnanır oldum aşk. Tamam. O zamansa kasaya şimdi söyleyelim ki onu istiyoruz. Onu bize onlar ayarlasın. Biz bunları gidelim bir ödeyelim hep beraber.
Onu istiyoruz.
Kasa açık. Koş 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 koş. Şu 2 numara. Koş. Emrah koş.
Emrah koş.
Arkadaşlar biraz ekimden dikimden falan anlamadığımız için annelerimizi çağırdık. Yardım alalım. Bu işleri çalıştılar.
Домати, кой ги мама разклати, е червени домати, кой ги мама разклати, кой та мама измами, кой та мама излага, кой та мама излага, кой ти го мама на Дума да не става, всичко скрито да остава, дума да не става.
İlk çiçeğimizi diktik. İşte. Gençler. Gülcan ne yapıyorsun?
Bilmiyorum.
Duyamadım.
Kanalımıza abone olun.
Burada bir yanlış hesaplama yaptık. Gülleri büyük saksılara aldık. O küçük çiçekleri çıkardık büyük saksılardan, koyduk bunları küçüklere. Daha güzel oldu şimdi böyle.
Ha? Her zaman bir şey de artı.
Evet.
Nasıl oluyor? İşte bu olasın ekonomi için. Artırasın. Hazır.
Bravo. Bravo size ustalar. Bir şey demek istiyor musun baba?
Çok selam bütün millete değil.
Dur bakalım oldu mu?
Oturun bakalım.
Oh, ama rakı da lazım.
Yapın birer de böyle.
Lazım su alın da bunları.
Baba birer de böyle yapın.
Like atmayı unutmayın.
Kanalımızı beğenin ha.
Abone olun.
Beni daha beğenin.
Sen ihtiyarladın o.
Buan senin ihtiyar, Buan.
Kayınpeder neyin peşinde anlamadım.
Buan ihtiyar senin.
Kayınpeder neyin peşinde anlamadım. Ay.
Evet arkadaşlar, şimdi balkonumuz bitti ve büyük bir uğraş ve yorgunluktan sonra balkonumuz bu hale geldi.
Kakao nerede?
Yani şuraya toprağımız etmeli arkadaşlar. Şuraya sebzelerimizi ekeceğiz. Zaten sebzelerimizi aldık. Domateslerimizi alamadık sadece. Bir de salatalık. Onları bekliyoruz. Bir de çilek. Yani yoktu. Bize dediler ki pazartesi gelecek. Yani onları alacağız. Şuraya ekeceğiz arkadaşlar. Toprak da almamız lazım. Şöyle. Balkonumuz arkadaşlar. Balkonumuz şu hale geldi. Eski halinde. Bu hale getirdik. Aklımıza gelen bir videodu.
Ama daha bitmedi. Tahtalarımız var. Şuraya iki tane koyacağız.
Aynen. Ya çok iş var da işte yani biz komple bunu bitiremeyiz yani.
Oraya
Komple bitirelim de yani bir video yapalım. İnşallah 3. bölümünde de daha güzel şeyler yani şuradan arkadaşlar, şuradan tam şuraya bir ip gibi bir şey yapacağım yani düşüncem. Hani buradan komple şöyle çiçek askısı yapacağız. Burada çiçeklerimiz olacak. Yani bu boşluğu gördüğünüz boşluk olmayacak yani. Şu boşluk böyle çiçek olacak. Hani şu duvarlara, yani şunlara falan hep çiçek koyacağız da hani bunları da bir kere de yapamayız. Biliyorsunuz yani bayağı uğraş istiyor çünkü. Yani çalışıyoruz da zaten uğraşamıyoruz. Yani bunca zaman istiyor. Onları da yavaş yavaş Allah'ın izniyle yaparız.
Artık bol bol tadını çıkaracağız. Eğer videomuzu beğendiyseniz like butonuna basmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Çüz Gülcan.
İyi hoşçakal.
Kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olun.